Arkadaşlar herkese selamlar. Bu son dönemde gündemde olan zehirlenme olaylarıyla ilgili sizler için bir video çekmek istedim. Geçtiğimiz günlerde İstanbul Fatih'te Almanya'dan gelen Böcek ailesinin kaldığı bir otelde zehirlenme sonucu önce anne ve iki çocuğun, Çiğdem Böcek ve iki çocuğunun, ardından da Servet Böcek'in hayatını kaybetmesi sonucu hepimiz büyük bir üzüntüyle karşıladık bu haberi ve bir de bizi şoke eden bir haberdi gerçekten. Şimdi videonun detaylarına geçmeden önce, bu ailenin niçin hayatını kaybettiğini anlatmadan önce sizlerden ricam paylaştığım bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok memnun olurum, çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok önemli. Evet. Şimdi bu aile geçtiğimiz günlerde İstanbul'a tatil için geliyor ve yemek yemek için aile dışarı çıkıyor. Tabii dışarı çıktığı zaman birçok farklı yerde, birçok farklı noktada farklı yiyecekler tüketiyor. Bunlardan birisi midye. Ondan sonra pide yemeye gidiyorlar. Lokumcudan lokum yiyorlar. Vesaire vesaire. Yani sokakta uğradıkları yerlerde hem sokak lezzetlerini tadıyorlar hem de karınlarını doyuruyorlar, yiyip içiyorlar. Sonuçta İstanbul'a tatile gelmişler. Tabi bu aile, burada püf bir nokta var. Aile otele döndükten sonra zehirleniyor. Bu da şu şekilde oluyor. Aile ilk başta sabah mide bulantısı ve kusma şikayetleriyle hemen hastaneye kaldırılıyor. Hastaneye kaldırılıyor dediğimiz, baba taksi çağırıyor. Taksiye binip ailece taksiye binip, bu tabi taksicinin görüntüleri de ortaya çıktı. Taksiye bindikleri anlar. İki çocuk zaten baygın halde. Anne yolda bayılıyor. Baba zaten durumu kötü. Taksici hızlı bir şekilde onları hastaneye yetiştiriyor. Ardından da hastanede kısa bir tedavinin ardından ciddi bir şey olmadığı gerekçesiyle aile taburcu ediliyor. Bakın arkadaşlar, bu çok önemli. Aile mide bulanması ve kusma şikayetiyle geliyor ve bu bütün ailede aynı anda var. Zehirlenme olduğu her halükarda, her aşamada zehirlenme olduğu belli. Bunun için tıp okumaya veya başka bir şey yapmaya gerek yok gerçekten. Dışarıdan baktığımız zaman aynı anda 4 kişi aynı şikayetlerle hastaneye başvuruyor.
Bu yapılması gereken şey ilk başta müşahede altına alınır, ardından bir araştırma yapılır, bir kan testi, örnekler alınır. Niçin zehirlendikleri, neyden zehirlendikleri bu tek tek ortaya koyulur ve tedavisi tüm aşamalarıyla tamamlandıktan sonra bu aile taburcu edilir. Ama maalesef aile hızlı bir şekilde aynı gece taburcu ediliyor. Ve bu aile otele döndükten sonra anne ve iki çocuğu sabaha karşı fenalaşarak otelde hayatını kaybediyor. Ardından baba tekrardan hastaneye kaldırılıyor, yoğun bakıma alınıyor ve bir gün geçmeden de baba aynı şekilde hayatını kaybediyor. Şimdi ben bu gözaltına birçok kişi gözaltına alındı. Lokumcusundan tut midyecisine kadar birçok kişi gözaltına alındı. Otel sahibi de aynı şekilde gözaltına alınanlar arasındaydı. Bir de gözaltına alınan bir kişi daha vardı ki o da oteli ilaçlayan kişi. Evet arkadaşlar, otel o gece ilaçlanmış. Kusura bakmayın, 2 gün önce bir trafik kazası geçirdim. O yüzden kaburgalarım biraz ağrıyor. Ama videoyu çekmek de gerekiyor. Bu konuyla ilgili fikirlerimizi beyan etmemiz lazım. Şimdi aile vefat ettikten sonra bu ilaç vefat etmeden önce otelde haşerat var, böcek var diye otel yönetimine şikayette bulunuyor. Otel yönetimi de bunun üzerine aile dışarı çıktıktan hemen sonra ilaçlama şirketini çağırıyor ve ilaçlama şirketi bulundukları odayı ilaçlıyor. Ailenin bulunduğu odayı ilaçlıyor. Otel sahibi ifadesinde diyor ki biz diyor bu ilaçlama sürecini sürekli yaparız. Daha önce de yaptık. İlaçlamayı yaptıktan sonra 3 gün odaya kimsenin girmesine izin vermeyiz. Oda 3 gün boyunca kullanılmaz. Ondan sonra müşterileri odaya alırız. Ama bu sefer nasıl olmuş? İlaçlama şirketi saat 5'i 40 geçe, 5.30 5'i 40 geçe civarı ilaçlamaya geliyor. Yarım saat ilaçlama sürse 6'ya kadar ilaçlama bitiyor. Odayı kapatıyorlar. Saat 7'yi 40 geçe ve 7.30 civarı da aile otele geliyor ve odaya yerleşiyor. Yani ilaçlamadan yaklaşık 1,5 saat sonra aile odaya giriyor. Normal şartlarda 3 gün boyunca Odanın kullanılmaması gerekirken otel sahibinin ifadelerinde bu belirtiliyor. Otel kullanılmaması gerekirken 1,5 saat sonra aile aynı odaya yerleştiriliyor ve bunun sonucunda zehirleniyor. Muhtemelen benim düşüncem bu ilaçlama sonucu bu aile zehirlendi. Çünkü yedikleri midyeden sokakta yani binlerce insan oradan geçiyor ve yiyor. Yemek yedikleri pideciden tutun da lokumcuya kadar herkes oradan tüketiyor ve başka hiçbir şikayet gelmiyor. Sadece bu ailede böyle bir sorun yaşanıyor. Çünkü aynı otelde 2 gün sonra birkaç kişiyi daha mide bulantısı ve kusma şikayetlerinden dolayı hastaneye kaldırıyorlar. Ya otelde de hiçbir şey yiyip içilmiyor. Çünkü otel sadece konaklamak için kullanılıyor. Fatih'te bulunan bir otel, butik bir otel. Sadece insanlar oraya gelip konaklıyor. Dışarıda yemeğini yiyip içiyorlar. Sadece odalarda ikramlık olarak ambalajda su bulunuyor. Yani bu şartlarda otelde yiyip içtikleri bir şeyden dolayı zehirlenmiş olma ihtimalleri çok az. Bu da bize karşımıza tek bir seçenek bırakıyor. O da ailenin otelde yapılan ilaçlama sonucu zehirlenmiş olma ihtimali. Şimdi değerli dostlar, yani bu zehirlenme ve gıda güvenliği öyle bir noktaya geldi ki hemen bundan 2 gün sonra, tabii bu konuya geçmeden önce bu böcek ailesinin zehirlendiği vakada ilaçlama şirketini değerli bir gazeteci arkadaşım İlayda Karaca bu konuyu araştırdı. Ben de izledim televizyondan, çok buradan da tebrik ediyorum kendisini. İlaçlama şirketinin internette verdiği adresi buldu ve o adrese gitti. O adreste maalesef bir harabe ile karşılaştı. Herhangi bir bina yok. Aile, yani o şirket iletişim adresi olarak, ofis adresi olarak verdiği yer tamamen bir harabe, boş bir arazi. Şirketle iletişime geçtiği zaman ise şirket biz home office olarak çalışıyoruz diye cevap veriyor. Ama internette verdikleri adres ise boş bir araziden ibaret. Şimdi bu zehirlenme vakasından sonra tabi bu ortaya çıkacaktır elbette. Detaylı otopsiden sonra ailenin niçin hayatını kaybettiği kesin olarak ortaya konulacaktır. Soruşturma devam ediyor bununla ilgili. Beyoğlu'ndan da bir zehirlenme vakası haberi geldi. Mühendis olan bir hanımefendi Beyoğlu'na bir kafeye gidiyor ve orada bir Türk kahvesi içmek istiyor gün içerisinde. Kahvesi geliyor, ikram ediliyor, masaya bırakılıyor. Garson arkadaşımız tarafından o da kahvesini yudumluyor. Bir iki yudum aldıktan sonra hemen oracıkta fenalaşıyor ve hastaneye kaldırılıyor.
Midesinde, ciğerinde, boğazında yanık izleri oluşuyor. Bunun sebebi ne? O kadar bilinçsizce ve umarsızca hareket ediliyor ki işletmeler özellikle bu gıda güvenliğine o kadar dikkat etmiyor ki maalesef. Mutfakta bulaşık deterjanının normal su kabı olarak kullanılan kaba bulaşık deterjanı konuluyor. Kahveyi demleyen kişi onu su zannediyor ve Türk kahvesini o suyla yapıyor. Ve müşteriye bulaşık deterjanıyla kahveyi ikram ediyor ve bunun sonucunda da hastaneye kaldırılan mühendis hanımefendi şu an yoğun bakımda entübe edilmiş durumda. Tabii hemen Beyoğlu belediye ekipleri tarafından bu kafe mühürleniyor ve kafenin işletmecileri de gözaltına alınıyor. Hepimiz yine üzüntüye boğan bir olaydan bahsetmek istiyorum. Abdullah Coşkun. Bundan yaklaşık 3 yıl önce kendisine kanser tedavisi konuluyor ve uzun süren bir mücadele sonucu kızının desteğiyle, ailesinin desteğiyle Abdullah Coşkun kanseri yeniyor. Bu çok sevindirici bir haber. Şimdi işin üzücü olan noktasına geliyoruz. Abdullah Coşkun ailesiyle birlikte trafikteyken, evine dönerken yolda yol verme tartışması mı dersiniz, başka bir tartışma mı dersiniz, her neyse bir sürücüyle başka bir sürücüyle tartışmaya giriyor. O sürücü aracından inip Abdullah Coşkun'la kavgaya tutuşuyor ve Abdullah Coşkun'u öldüresiye dövüyor. Yani normal bir yumruk atma ve öfke anı değil, öldüresiye dövüyor. Abdullah Coşkun hemen hastaneye kaldırılıyor. Ancak doktorların tüm mücadelesine, tüm müdahalesine rağmen kurtarılamıyor. Abdullah Coşkun kanseri yeniyor ama o trafikteki, artık ben insan diyemeyeceğim, o varlığı yenemiyor. O yaratığı yenemiyor. Trafikte her gün hepimiz bu tür insanlarla karşılaşıyoruz. İnsanların hayatı o kadar ucuzlamış ki her an herkes trafikte bir bıçaklı saldırıya uğrayabilir. Başka birisinin şiddetine maruz kalabiliyor. Ve bunun sebebi çok basit. Bir kornaya basma, bir yol vermeme ve ufak bir kaza olabiliyor. Sebebi her ne olursa olsun insan hayatının bu kadar ucuz olması gerçekten benim kanıma dokunuyor. Ben de her gün trafikteyim. Her gün trafiğe çıkıyorum. Elimden geldiği kadarıyla insanlarla hiçbir şekilde trafikte diyaloğa girmemeye çalışıyorum.
Çünkü kimin arabasından satır çıkacağı, kimin belinden silah çekeceği, kimin cebinden bıçak çıkaracağı hiçbir şekilde belli olmuyor. Her an bir satırlı saldırıya, silahlı saldırıya veya bıçaklı saldırıya, baltalı saldırıya bile uğrayabiliyorsunuz. Öyle bir noktaya geldik. Gerçekten bu tür durumlara karşı hepimizin dikkatli olması gerekiyor. Ve ülkenin de buna karşı reaksiyon göstererek bir an önce herkesin kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Temennimiz bu yönde. Umarım önümüzdeki günlerde, önümüzdeki yıllarda çocuklarımız en azından bu tür vakaları, bu tür olaylarla karşı karşıya kalmazlar. Daha iyi bir ülke, iyi bir dünya onlara, dünyayı onlara bırakmayı başarabiliriz. Dediğim gibi videonun başında da söyledim arkadaşlar. Geçirdiğim kazadan dolayı kaburgalarım, 3 kaburgamda çatlak var. Zorlukla konuşuyorum. Benim için dua edin lütfen. Videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.